Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu fitness boş iş mi? Evet arkadaşlar, özellikle yani çevremizden sık duyduğumuz bir şey, yani fitness yapıyorsunuz ama boştur falan öyle. Siz de içinizden siktir git lan diyesiniz geliyor ama muhtemelen demiyorsunuzdur. Ben diyorum yani, içimden de demiyorum. Direkt diyorum siktir git amına koyayım. Çünkü fitness boş bir şey değil. Yani boş bir şey gibi görünse de boş bir şey değil. Çünkü yani vücudunu şekillendiriyorsun, vücudunu güçlendiriyorsun. Bu nasıl boş bir şey olabilir ki? Yani boş bir şey olsa zaten yani gözle görünmezdi. Demek ki yani karşıdan baktığında vücudun şekilliyse, kaslıysan, güçlü gözüküyorsan demek ki boş bir şey değil. Yani görüyorsun. Yani nasıl desem ürün ortada yani. Her neyse arkadaşlar. Özellikle ben bunu çok sık duyarım. Nasıl olsa eriyecek, hepsi boşa gidecek falan. Ya kardeşim, eriyorsa da erisin yani. Ben seviyorum bu işi yani. Bu fitness yapmayı ben seviyorum. Yani özellikle çevremizden sık duyarız bu kelimeleri. Yani yapma, boştur, eriyecek. Ha yani erise dahi dediğim gibi yani sana ne? Siktir git deyin arkadaşlar. Genel olarak ben öyle derim. Peki niye böyle diyorlar? Çünkü kendileri yapamıyor. Yani evet arkadaşlar, yani bir noktadan sonra insan hani bazen biz de yoruluyoruz fitness yaparken falan. Bir dönem geliyor. Yani bizim de mesela ben bir döneme girdim. Böyle bir dönem, yani bu aralar hiç yapmak istemiyorum. Zor da olsa kendimi zorlayarak yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani dumbbellları zor da olsa kaldırmaya çalışıyorum. Ama bu bıraktığım anlamına gelmiyor tabii ki de. Yani bunu boş bir şey olarak görüp de aa yeter lan diyesim gelmiyor. Dediğim gibi çoğu insan fitness yapamadığı için buna boş diyor. Yapabilseler aslında ne kadar güzel bir şey olduğunu bilseler boş demezler. Ama işte daha göbeğini yerinden kaldıramıyor. Bakıyor ki sen böyle dumbbellları kaldırıyorsun 10 kiloluk 20 kiloluk, lan diyor bu nasıl yapıyor falan. Benim bunu aşağı çekmem lazım. Yani bu yukarıya doğru gidiyor. Benim bunu aşağı doğru çekmem lazım. Ne yapıyor? Sana psikolojik baskı uyguluyor. Yani boştur, etme. Ne yapıyorsun? Saçma sapan şey. Aa, dumbbell kaldırıyorsun ne oluyor yani? Bu gibi kelimeleri yani duyarsınız. Duyduğunuz zaman böyle içinizden de demeyin. Direkt deyin ki siktir git amına koyayım. Zaten o cevabını almış olur. Ki zaten yani çoğu kalın kafalı olduğu için nasıl desem bu fitness boştur diyenlerin yüzde bilmem birçoğu Yani onlara direkt ufak bir şey, yani defol git başımdan falan demeniz bile yetiyor hemen. Zaten cevaplarını almış oluyorlar. Yani diyeceğim boş bir şey değil. Yapana boş bir şey değil. Yapmayana boş bir şey gelir. Yani böyle fitness yapmaya devam edin. Onları da siktire siktir edin arkadaşlar. Fazla uzatmadan video bu kadardı. Abone olmayı ve yorum like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.